Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında 1 Aralık Pazartesi günü karşı karşıya gelecek Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki derbilerde son dönemde gösterilen kartların çokluğu dikkati çekiyor. İki takımın 52'si Süper Lig, 8'i Türkiye Kupası, 4'ü Süper Kupa ve biri de Dostluk Kupası olmak üzere son 65 randevusunda hakemler, 50 kırmızı, 395 sarı kart gösterdi. Rekabetteki son 65 maçta sarı lacivertli futbolcular 27, sarı kırmızılı oyuncular da 23 kırmızı kartla cezalandırıldı. Haberin devamı, bu süreçte Galatasaray'da Emre Aşık 3, Hasan Şaş ile Yans Belhanda ikişer, Badou Ndiaye, Felipe Melo, Sabri Sarıoğlu, Engin Baytar, Thomas Ujfalusi, Milan Baroş, Abdülkader Keita, Arda Turan, Casio Lincoln, Aliyim Saidov, Orhan Ak, Volkan Arslan, Joao Batista, Bülent Korkmaz, Kerem Demirbay ve Barış Alper Yılmaz ise birer kırmızı kart gördü. Fenerbahçe'de ise Diego Lugano 3, Volkan Demirel ile Bruno Alves ikişer, Hasan Ali Kaldırım, Jailson, Roberto Soldado, Luis Nani, Emre Belözoğlu, Raul Meireles, Issiar Dia, Selçuk Şahin, Semih Şentürk, Gökhan Gönül, David de Souza, Ariel Ortega, Fabio Luciano, Deniz Türüç, Marcel Tisserand, İrfan Can Kahveci, Luan Peres, Alexander Djiku, Mert Hakan Yandaş ve Fırd ise birer kez gördükleri kırmızı kartla takımlarını yalnız bıraktı. Haberin devamı, kupadaki son derbide 4 kırmızı kart çıktı. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında geçen sezon oynanan Türkiye Kupası mücadelesinde 4 kırmızı kart çıktı. Kadıköy'de oynanan karşılaşmada Fenerbahçe'den Fırd ve Mert Hakan Yandaş, Galatasaray'dan ise Kerem Demirbay ve Barış Alper Yılmaz oyun dışında kaldı. Söz konusu maçta Fenerbahçe'den 5, Galatasaray'dan ise 4 oyuncu da sarı kartla cezalandırıldı. Son 10 derbide kart raporu, Sarı Lacivertliler, iki takım arasında ligdeki son 10 maçta rakibine göre daha fazla kırmızı kart gördü. Fenerbahçe, 2020 ila 2021 sezonundan başlayan dönemde oynanan son 10 maçta 4 kırmızı, 32 sarı kartla cezalandırıldı. Galatasaray'a ise aynı süreçte kırmızı kart çıkmazken, 45 sarı kart gösterildi.